Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yani tekrardan devam ediyoruz kaldığımız savaşa. Bu videoları ayrı ayrı yayınlayacağım diye düşünüyorum.
Enemy legendary.
Çünkü Mobizen izin vermiyor
Enemy double kill.
şey yapmama. Hmm. Hayır. Asla teslim.
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate. Enemy bloodbath.
I've got an axe to grind.
Enemy double kill.
Ananı.
Enemy double kill.
Ananı.
Ace. Enemy legendary.
Nasıl bir şey bu ya?
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
Evet, devam ediyoruz.
Has been defeated.
Ordun, ordun, ordun.
Enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
Oblivion awaits.
Hala kazanabiliriz bence. Yeni tamam. Video devam ediyormuş. Ben video durdu sandım. Bir dakika. Sürüm geldi. Oturuyorsunuz. Normal evde biz. yirmi yaş altı
Dominated.
dışarıya çıkamıyor.
Enemy legendary.